Switch case yapısı da if else yapısına benziyor arkadaşlar. Int i eşittir üç dedim. Switch dedim. Parantez açtım. İ'yi aldım. Bir tane süslü parantez daha açıyorum burada. Case bir ise eşittir dedim. System nokta out nokta println birdir dedim. Case bir ise şu şekilde iki nokta koyuyorum. Eşit, eşittir koymuyorum. Eşittir atamaydı. Bunu kopyalıyorum. Case iki ise, case üç ise, case dört ise şeklinde ikidir, üçtür, dörttür, üçtür, birdir, ikidir, üçtür, dörttür. I artı I artı I artı I artı. Evet. i'miz üç. Switch i. i'yi alıyor. Eğer i'miz üç ise buradaki koşula giriyor. Ama bu koşulu yazdıktan sonra altındaki koşulu da yazacak. Neden? Çünkü buraya break koymadık. Bakın üç üçtür, dört dörttür şeklinde ee, yazdı. Şunun başına birer boşluk koyalım, daha okunaklı olsun. üç üçtür, dört dörttür. Şöyle Ü yok, İngilizce karakter. üç üçtür, dört dörttür şeklinde yazdı. Peki buraya break koysak ne olur bakalım. üç üçtür dedi ve switch'ten çıktı. İşte o yüzden her switch'ten sonra bir break koyarız arkadaşlar. Break. Eğer hiçbiri değilse default denir ve i hiçbiri değil olarak çıksın. İ'mize sekiz verelim. İ hiçbiri değil olarak çıkacak. Yani sekiz hiçbiri değil olarak çıkacak. Bakın bu şekilde. Switch case yapısının kullanımı da bu kadar basit arkadaşlar.